Mehmet Acet, Trump Lahey'e sanki Erdoğan'ı görmeye gelmiş gibiydi. Dün öğleden sonra saat on dört sularında Ankara'dan havalanan TUR uçağı menzili olan Amsterdam Havalimanı'na üç buçuk saatlik bir sürenin ardından iniş yaptı. Uçak havalandıktan kısa süre sonra bir teamül olarak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve kurmay heyeti uçağa dolaşıp seyahate katılan herkesle hepimizle selamlaştı. İki sene önce Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta yapılan zirveyi de yerinde izlemiştim. Uçağımız oraya iner inmez havalimanının hemen kenarında liderleri korumak üzere oraya yerleştirilmiş olan Patriot füze bataryaları dikkatimi çekmişti. Amsterdam'a inince de arandım, burada da benzeri bir durum var mı diye. Belki de burası Rusya'ya uzak mesafede olduğu için ya da Litvanya gibi daha yakın bir tehdit alanı olmadığı için Patriot yoktu havalimanında. Ancak olağanüstü güvenlik tedbirleri dediğimiz şeyin alanına giren pek çok uygulama Lahey'de de karşımıza çıktı. Trump Lahey'e sanki Erdoğan'ı görmeye gelmiş gibiydi. Böyle bir ara başlık atıyorum ama bunda bir abartı yahut kinaye aramayın lütfen. Ne gördüysek ona binaen izlenim aktarıyoruz. Üç ayrı fotoğraf karesine bakınca bana hak vereceksiniz. İlk kare liderlerin Lahey'de ilk buluşmalarında verilen aile fotoğrafından. Erdoğan ve Trump karede yan yana ve Trump orada bir tek Erdoğan'la ilgileniyor. Görüntünün devamında şöyle bir şey oluyor. Lahey'e gelmeden önce yağ çekmek için Trump'a övgü dolu sözlerle mesajlar atan NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Trump bu mesajları kendisi ifşa etti. Trump'ın ilgisini başka alanlara kaydırmak için arka çaprazdan eliyle omzuna dokunuyor. Orada öyle bir görüntü. Devamında akşam yemeğine geçiliyor. Trump'la aynı masada oturan isimler. Yine Erdoğan, İtalya Başbakanı Meloni ve ev sahibi sıfatıyla aynı zamanda Hollanda eski Başbakanı Mark Rutte. Liderlerin tümünün aynı ortamda bulunduğu her iki enstantanede bu durumun tesadüfen geliştiğini düşünmezsiniz herhalde. Ve üçüncü fotoğraf karesi akşamın son saatlerinden. Erdoğan ve Trump baş başa görüşme halinde, o görüşmeden yansıyan bir fotoğraf karesi. Erdoğan yine sakin, abartısız ve dingin bir duygu iklimi içinde gibi görünüyor. Trump'ın ilgisinden memnun ama Rutte'nin durumunda olmamak gibi bir ifadeye sahip. Trump ise hem halinden memnun hem de neşeli bir havada. Kime ne zaman çatacağı belli olmayan bir Amerika başkanının verdiği bu pozlar yeterince çarpıcı, yeterince dikkat çekici değil mi? Tabii ki bu görüntüler kadar, hatta ondan daha fazla yapılan görüşmelerin içeriği de önem taşıyor. Trump'ın Erdoğan'a yakınlığıyla Washington'ın Ankara'ya olan yakınlığının paralel bir çizgide olması halinde bu kareler daha büyük değer taşır. Bu yakınlığı ikili ilişkilerde somut pozitif sonuçlar üretmeyecek şekilde, hatta negatif yönde kanalize etmeye çalışan Trump'ın A takımındaki bazı isimler gibi, İsrail lobisi gibi sistem içi aktörlere dikkat etmek lazım mesela.
Dün Erdoğan-Trump görüşmesi sonrası İletişim Başkanlığı'ndan şu açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi için bulunduğu Lahey'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Türkiye ile Amerika ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede enerji ve yatırım başta olmak üzere farklı alanlarda iki ülkenin büyük potansiyele sahip olduğunu, özellikle savunma sanayi alanındaki işbirliğinin ilerletilmesinin toplam yüz milyar dolar ticaret hacmi hedefine ulaşılmasını kolaylaştıracağını ifade etti. Cumhurbaşkanımız Amerika Başkanı Trump'ın gayretleriyle İsrail-İran arasında sağlanan ateşkesi memnuniyetle karşıladığını, bunun kalıcı olmasını temenni ettiğini, Gazze'deki insani trajedinin bir an önce sonlandırılmasında ve Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın barışçıl çözümünde yakın diyaloğun önemini vurguladı. İki lider NATO'nun önde gelen müttefikleri olarak ittifakın caydırıcı gücünün pekiştirilmesi için atılacak adımların ehemmiyetine dikkat çekti. NATO zirvesinde öne çıkanlar. Şimdi de NATO zirvesiyle ilgili diplomatik kaynaklardan aldığım bazı bilgileri aktarayım. Zirvenin bir NATO'nun bütününü ilgilendiren başlıkları var, bir de Türkiye'yi özel olarak ilgilendiren başlıklar. Lahey'deki zirve, transatlantik ilişkilerdeki gelişmelerin ve Ukrayna Savaşı'nın Avrupa güvenliğinin geleceğine etkilerinin tartışıldığı bir ortamda gerçekleştiriliyor. Zirvenin ana gündemini müttefiklerin savunma harcamalarını artırmaları yönünde alacakları karar ve böylelikle Avrupa güvenliğinde daha adil bir külfet paylaşımı sağlanması hususları oluşturuyor. Bu doğrultuda zirvede müttefiklerin savunma harcamalarının iki bin otuz beş yılına kadar gayri safi yurt içi hasılalarının toplamda yüzde beşine yükseltilmesinin kararlaştırılması öngörülüyor. Zirvede ayrıca Avrupa Atlantik bölgesi genelinde savunma sanayi üretim kapasitesinin artırılması ve bu yönde müttefikler arasında gerçekleştirilebilecek işbirliği imkanları da gündeme geldi. Türkiye'nin zirvede savunma harcamalarının artırılmasının beklendiği mevcut güvenlik ortamında iki bin yirmi üç Vilnius ve iki bin yirmi dört Washington zirvelerinde alınan kararlarla da uyumlu olarak müttefikler arasındaki savunma sanayi ticareti önündeki bariyerlerin şartsız şekilde kaldırılması beklentisi, ittifaka yönelik iki ana tehditten biri olan terörizmle mücadelede NATO'nun rolünün güçlendirilmesi gereği, Amerika'nın savunma ve güvenlik gayretlerinde A B üyesi olmayan Avrupalı müttefiklerin, yani Türkiye'nin de katılımına imkan verecek şekilde hareket etmesine dönük arayışlar, çağrılar gündeme getirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün Lahey'de Almanya Başbakanı Merz, Fransa Başbakanı Macron ve İngiltere Başbakanı Starmer'la da görüşmeler yapması bekleniyor. Mehmet Acet, Haber yedi nokta com.
Mehmet Acet, şapkayı, sarığı, kavuğu öne koyup düşünme zamanı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın çarşamba günü AK Parti Meclis Grup toplantısında yaptığı konuşmadan bir alıntıyla başlamak istiyorum yazıya. Eğer bölgemizde İsrail saldırganlığına, İsrail'in devlet terörüne karşı ortak tedbir alınmak isteniyorsa, herkes şapkasını, sarığını, kavuğunu önüne koyup etraflıca düşünmelidir. Peki içinde şapka, sarık, kavuk gibi sembollerin geçtiği bu cümleyi, bu çağrının içinde barındırdığı mesajları nasıl okumalı? Bir defa Erdoğan'ın bu sembolleri zikrederken Türkiye'nin de içinde bulunduğu Orta Doğu coğrafyasına, artı Arap dünyasına, İslam dünyasına ve daha özelde İran'a seslendiği anlaşılabiliyor. Geçmişe, yakın geçmişe dönük yapılan hatalara bir gönderme var ve ders çıkarma çağrısı var bu sözlerde. Aslına bakarsanız ders çıkarmak adına geride kalan on beş seneyi şöyle hızlıca bir film şeridi gibi gözümüzün önünden geçirmemiz yeterli. Neden en büyük dersi İran çıkarmalı dememizin sebebi de bu on beş yıllık yaşanmışlıklar içinde saklı. Şöyle ki iki bin on sonunda Tunus'ta bir seyyar satıcının tezgahına yapılan müdahaleyi kaldıramayıp kendisini yakmaya kalkmasıyla patlak veren Arap Baharı'nın Arap kışına dönmesi dışarıdan çok coğrafya içinden müdahalelerle oldu. Körfez'deki petrol, doğalgaz zengini ülkeler bundan rahatsız oldu. İran rahatsız oldu, bir de tabii İsrail rahatsız oldu. Birbirinden kökten rahatsız olan bu ülkeler Arap sokağından gelen hak taleplerinden ortaklaşa bir biçimde rahatsız oldular. Arap Baharı'nın Arap kışına dönmesi mevsimsel iklim değişiklikleriyle olmadı tabii. Oluk oluk kan akıtıldı. Suriye'de olup bitenleri hatırlayalım örneğin. Şam'daki Baas yönetimi kendi halkını topluca katledip, sürgüne gönderip kendi şehirlerini taş devrine çevirirken bu projede en büyük desteği nereden aldı? Açık bir politika olarak İran ve bölgedeki vekil unsurlarından örtülü bir biçimde İsrail'den aldı tabii ki. Bir hatırlatma yapayım. Suriye'deki iç savaşın başlangıç dönemlerinde Türkiye akan kanı durdurmak için elinden geleni yapmaya çalışırken Ankara'ya gelip Tahran'ın savunması Şam'dan başlar diyerek meydan okuyan İranlı yetkililer Esad'ın oluk oluk kan akıtmasına yol verdiler. Tabii dört tane Arap başkentini biz yönetiyoruz, Bağdat, Sana, Beyrut, Şam diye gururlanırken aslında bu politikanın bumerang gibi dönüp kendilerini nasıl vurabileceğini hiç düşünmemişlerdi. Oysa Suriye şehirleri yerle yeksan olurken bundan en büyük istifadeyi İsrail'in elde edeceği o katliamlar devam ederken de görülebiliyordu. Kendi güvenliği için etrafındaki ülkelerin, toplumların yangın yerine dönmüş olmasına bel bağlayan hastalıklı bir güvenlik politikasına sahip ülke olarak İsrail, İran'dan daha fazla bu politikaya bel bağlamıştı. Esad'ın Suriye yerle yeksan olana kadar Şam'da kalmasını İran kadar onlar da istemişlerdi.
Bir önceki Amerika Başkanı Joe Biden'ın iki bin on dörtte başkan yardımcısıyken Ankara'ya gelip Esad'ın kalmasını istiyoruz dediğini Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yakın zamanda verdiği bir mülakatta ifşa etmişti. İran, Şii Hilali projesiyle coğrafyaya mezhepçilik hastalığını ihraç ederken bunu yapmayın, döner bu bir gün bumerang gibi sizi vurur cümlesi yine en çok Ankara'da yapılan resmi konuşmalarda kuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın benim ne Şiilik ne Sünnilik gibi bir dinim yok, benim dinim İslam diyerek mezhepçi politikalara en derinden gelen seslerle karşı çıktığı dönemlerde İran'ı bu mezhepçi anlayışla ilerleyen yayılmacılık politikasından caydırmak mümkün olmadı. Caydırıcılığın sözden çok silahla mümkün olduğu bir coğrafyada çıkartılması gereken büyük dersler de büyük acılar sonrası mümkün olabiliyor işte maalesef ve maatteessüf. Ümit edelim İran, Siyonist yayılmacılığın bu acımasız saldırılarından selametle kurtulur ve bu bölgenin barış, refah ve kalkınmasının yolunun ayrışmadan değil, birleşmeden geçtiğini fark ederek yoluna devam eder. Mehmet Acet, Haber yedi nokta com.